Sorunumu şöyle anlatayım size. Biz ilk başta deprem olduğu zaman konteynere başvuru yaptık. Bize çıkmadık. Ben bir kardeşlerime gidiyorum, bir enişteme geliyorum. Niye devlet bana bir konteyner vermiyor? Niye bu hakkımı bana vermiyor? Ben ortada niye rezil olayım? Bir o kapıya gidiyorum, bir bu kapıya. 3 ay orada, 2 gün burada, 5 gün orada. Niye ben rezil olayım? O hak benim hakkım benim. Bana vermek zorunda bu devlet. Benim eşim yok, vefat etmiş. Ben hangi kapıya gidem, kime gidem, kime soram? Devlet niye bana bu hakkımı vermiyor? Vermek zorunda. Bana niye sahip çıkmıyor? Ben eve giremiyorum. Evi tadilat yaptırdım, tekrar giremiyorum. Ev yıkılacak mı, yıkılmayacak bilmiyorum. Ne olacak? Bir kiracıyım zaten, ortadayım. Kiracıların bir hakkı yok, bir şeyi yok. Ev sahipleri. Ev sahipleri de vermiş 9 milyara bir kira. Ben nerede getirip vereceğim? Bir emekli maaşı ben nerede vereceğim? Ben aldım 6 bin lira bir maaş. Ben 6 bin lira kirayı mi vereceğim? Doğal gaz mı ödeyeceğim? Su mu ödeyeceğim? Ben ne ödeyeceğim? Devlet niye bize sahip çıkmıyor? Niye bu şeylerini yerine getirmiyor? Bize bir konteyner versin. Bize bir hak tanısınlar. Gidesin ki senin yerin şura, git otur. Ben nereye gideyim? Ben 3 gün burada kalacağım. 5 gün orada kalacağım. Kimin kapısında kalacağım? Benim çocuklarım gelmiyor. Biz nereye gidelim? Kimin kapısına gidip kalak diyorlar. Ben nereye gideceğim? Söyle. Şu an nerede kalayım? Eniştemin evine gelmişim. Konteynerine gelmişim. Evde değil. Kaç kişi? Bir ton adam. Ya gideriz, bize versin, tek versinler, desinler ki siz gidin şuraya oturun. Sizin konteyneriniz burada desinler. Biz gideriz. Bize öyle bir şans yok. Ne bize kimse döndü ne bir hak verdiler. Yok.
Müracaat ettiniz.
İlk baştan yaptık. İlk deprem olduğu gün biz yaptık. Sezer Danacı yaptı. Benim oğlan yaptı. Hiç bize kimse ne dönüş yaptı, ne dedi gidin orada kalın, ne ben devlete bir yardım da almamışım. Bir kilo şekerini alıp yemiş kul değilim. Ortada rezil oldum. Kendi paramla aldım, kendi paramla yedim. Ortada. Bir orada, bir burada, 3 gün orada, 2 gün burada. Ne ben şey miyim, dilenci miyim? Ben rezil mi olam bu devlette? Devlet bana sahip çıkacak, belediyeler değil. Belediyeler ne yapabilir? Herkes ortada.